Şimdi büyük takımlar sadece puan değil, puan alarak şampiyonluğa gidemez. İyi oynayarak, güçlü oyunla rakibi hissedeceksin. Biz oynadığımız dönemlerde büyük takımlara karşı bana bir Fenerbahçe veyahut da Beşiktaş karşıma çıktığı zaman o güçlü oyunu hissettiği zaman bir kere siliyoruz, artık maç bitse de gitse kafası yaşıyoruz. Ama şimdi bunu sen rakibe bu oyunu hissettirmediğin zaman güven verirsin. Bak bugün Başakşehir'in niye üstüne geldi 10 kişi? Çünkü çok fazla sen tehdit etmedin.
Geldi de ne yaptı? Bir gol daha yedi, oturdu aşağı. Bir daha Abubakar kaçırdı.
Tamam da atabilirdi abi.
O yakala ama pozisyona da girdi
Tam
Atabilirdi, pozisyona da girdi.
oralarda.
pozisyona girecek. Başakşehir'le oynuyorsun ya.
Tamam da.
Başakşehir'de bugün tamam 10 kişi olsun.
Ama 10 kişi rakip.
Geçen sene lig şampiyonu Trabzonspor 10 kişi kalan Fenerbahçe'ye karşı 1-0 öndeyken beraberlik golünü yedi. Ondan önce hatırlayın Sergen Yalçın Fenerbahçe gene galiba eksik kalmıştı. Ozan Tufan attı 89'da 1-1 berabere bitti. Yani karşı takımın eksilmesi her zaman dezavantaj olmuyor.
Ama genelde Beşiktaş için pek hep dezavantaj oluyor.
Bakın benim söylediğim, bak ben gerçeklikten yol.
Ben hiç Beşiktaş'ın çevirdiğini hatırlamıyorum.
<laughs> İlk yarıyı 1-0 kaybetmişsin evinde. İkinci yarı deplasmanda 2-0 kaybedip kazanıp ikili averajı almışsın. Yani bu çok değerli bu.
Bak bu değerli, biz farklı bir şey konuşuyoruz.
Ben Beşiktaş iyi oynadı demiyorum.
Biz farklı yere değiniyoruz.
Tamam, bu önemli olan bu ama gerçeklik.
Tabii ki de önemli, ciddi şekilde önemli. Yani Avrupa kupalarında bulunması için önemli bir 3 puan.
Evet. Evet. Evet.
Ama oyun da güzel, önemli olması gerekiyor. Sevgili Altan abi, bunu değerlendiriyoruz. Bunu tartışıyoruz, bunu
Oyunda bir gelişim yok diyoruz aslında.
Ya bu Başakşehir'i
konuşuyoruz. Yani şimdi
Hem oyun bir de ben
Takım
deplasmanda 2-0 yeniyorsun.
senin elinde,
savunması çok kötü.
Çok kötü de oynasın 2 gol
oyun kadar.
şimdi
atamazsın. Penaltısız 2 gol atmışsın ya.
ben sana soruyorum abi.
Evet.
Mesela bak.
Evet.
Abubakar nasıl?
Evet.
Bana göre bu ligin baklarından bir tanesi. Çok muazzam. Zaten yaratıcı, yarattı golü. Attı, müthiş bir gol attı.
Evet. Güzel gol attı.
Cenk de keza öyle bir oyuncu.
Çok çalıştı. Evet.
Redmond, Fernandes, Salih. Rakip ceza sahasına yakın tutarsan rakibi tehdit edip pozisyona girebilir mi Beşiktaş? Girebilecek potansiyelde oyunculara sahip mi?
Girebilir. Daha çok girebilir.
Ama işte bunu anlatıyoruz. Beşiktaş biraz daha önde oynaması gerekiyor.
Peki Başakşehir'in sen 2,5 ay gol yemediğini biliyor musun? Ligin ilk yarısında.
Babacığım fark etmiyor. Rakibin 10 kişi, sen Beşiktaş'sın. Başakşehir ilgilendirmez seni.
10 kişi olursa olsun ne olacak yani?
Rakip 8 kişi rotasyonlu
Ya sen 10
Ya bir gol atsa sana?
kadroyla çıktı.
kişi
Hayır, sen atamadın, bir
Baba
3-0'dan maç verdin ya 10 kişi.
gol atsa 2-1 olsa.
futbol risk oyunudur.
Şu almana gerek yok riski.
Şölendir, görsel şölendir. Taraftarı, camiaları
Hayır, riske gerek yok.
Tamam da büyük takımlar hiç gol
tatmin edeceksin.
2-0'a 1 yani 3-0 yenmişsin, 4-0 yenmişsin.
atamamış ki zaten. Doğru. Gol yok.
Bak 4-0 kazandığını düşün.
Bir Başakşehir Beşiktaş yani.
Baba Fener'den, Beşiktaş'tan, Galatasaray'dan 10 gol yemiş ya. Gol atamamış.
Evet, 10 golü doğru.
Atamıyor. Demek ki sorun var. Yani o da Başakşehir.
Bir tek şeyi yendi işte. Beşiktaş'ı yenmiş.
Beşiktaş yendi.
Ya o da
Onda biliyorsun
Valerien
bir tane 1-0.
25'e 2 falan bitti maç da bir
Doğru.
Evet.
tane kaleye top buldu, o da gol oldu yani.
Evet, evet.
Doğru. Bu arada o istatistiği ben sana söyledim.
Öyle bir şanssız bir maç.
Yanlış olmasın diye de bir şey değil, önemli değil.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yanlış olmasın diye de
Tebrik ederim seni.
Ha içeride sana söylemişti.
şey yap.
Sen niye bunu burada kullanıyorsun?
Evet.
Hayır hayır, konu konu üzerine yani söyledim. Başakşehir mesela diyor ya pozisyon.
Bravo, teşekkür ederim.
Başakşehir pozisyona giriyor diyor ya, girebilir, tehdit edebilir. Ama sen 10 kişi yakalamışsın. Oradan değiniyorum, oradan vurgulamaya çalışıyorum sevgili Altan abi. Yani skor önemli. Ben seni çok iyi anlıyorum. Ama önemli olan da ışığı vereceksin.
Ben de
O baskıyı, coşkuyu, rakibi tehdit edeceksin. Beşiktaş alışılmış bir oyun anlayışı değil bu. Kabul etmez camia. Yani Şenol Hoca da tabii ki de bunun farkında. Öz eleştiri yapıyordur yani, kendini sorguluyordur. Ama işte yani o şeyler olması gerekiyordu.
Ama işte bak ben de şunu soruyorum.
Bak buyur abi sor.
Mesela şimdi Şenol Güneş bir kadro yapılanmasına gitti değil mi? İşte Josef'i gönderdi. N'Koudou'yu oynatmayacağım dedi.
Dellali.
Delali evet onu da hakikaten o da yok ortada.
Delal nerede? Kadroda yok Okan.
O da yok.
Bir bilgin var mı?
Ama Delal tatile gelmiş.
Tamam, o tatile gelmiş. Ondan sonra işte Rozier yedek. Oynatmıyorsun.
Onur geçen hafta çok iyi oynadı ama ya.
Sayıs
Sayıs de yani oynamadı var biraz
sıkıntı var.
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 ufak.
Gidecek.
Yani
Var. Ha.
Belli ki oynamıyor zaten.
gitmek istiyordu.
Yani şimdi buna baktığımız zaman yani Şenol Güneş'in bir kafası, bir kadro yapılanması var ya. Ben onu diyorum. Ben o kadro yapılanmasının çok doğru olduğunu görmüyorum işte.
Ha.
Benim gördüğüm o.
Ha.
Çünkü düşün. Sen şimdi bugün Cenk kesebilir misin abicim Cenk'i? Bundan sonra Cenk'in Beşiktaş'ta Cenk'in ilk 11 oynamama ihtimali var mı?
Şu an yok.
Zor yani.
Zor.
Çok kötü oynarsa.
İşte solda eksik. Ya Aboubakar'ın da yeni transferin 3 milyon euroyu da vermişsin. Almışsın. Senin onun var mı?
İyi de oynuyor. İyi de oynuyor.
O iyi de oynuyor öyle ya da böyle.
Yok. Yok.
İyi oyuncu. Tamam, onu da aldın.
Yok.
Tamam.
Tamam, okey.
Yani baktığın zaman sen forvet hattında bir yapılanmaya gitmişsin ve bana göre yanlış bir yapılanma. Yani doğru bir yapılanma değil. O yapılanma sana maç kazandırmaz. Ben öyle görüyorum.
Şimdi tabii ki de senin fikrine, düşüncelerine saygı duyuyorum ama ben katılmıyorum.
Bilmiyorum yani. Yok, karşı çık.
Yok yok kardeşim, katılmadığımı söylüyorum.
Ha, mesela yani bu Cenk'le takım sol açıkta Cenk'le falan sen maç kazanabilir diyor musun mesela?
O kazandı, çok çok kazandı, çok oynadı, çok da gol attı, asist yaptı geçtiğimiz haftalar.
Ben kazanamaz diyorum.
Son 2 haftadır formsuz kötü oynuyor sevgili Göktuğ. Bak sorun nerede? Az önce söyledim, tekrar söyleyeyim. Sorun merkez ortada. Bermuda üçgeni derim ben ona. Şimdi işte oradaki oyuncular orada ya Josef çok düşmüştü artık yani kafa fizik olarak çok düşmüştü artık.
Tam orası zaten sıkıntı diyoruz da Josef vardı gönderiyorsun.
Onu toparlayamazsın. Oynadı da gördük.
Ama o zaman bir Josef aramaz mısın?
Arıyorsun bulamıyorsun işte git Hacı Ahmetoviç'i getirdiler. Olmuyor şu anda ama işte zamanla belki olacak.
İşte Josef değil ama.
O ışığı veriyor mu? Yani yapısı farklı ama Josef çok farklı seviyede bir oyuncu.
Yapısı farklı.
Abi işte
Josef olamaz abi hiçbir zaman
Ama
karakter, mücadele,
olamaz.
onu diyorum işte, ama sen
Yok öyle
sorumluluk alıyor.
şimdi orada Josef aramaz mısın abi
bir
O zaman abi
Josef'i gönderiyorsan?
tabii ki onu arıyorsun.
ama bu planla
Ya affedersin hani düştü bitik dediğin Josef bunlar hepsinden iyidir ya sahada dursa.
O kalitede arıyorsun.
şimdi şampiyonluğa gideceğiniz zaman yani gideceğiniz şu anda gidemez.
Bu takım şampiyonluğa gider mi?
Yani gidemez. Sezon başı da gider.
Ya bu sene ben zaten seneyi konuşuyorum.
Sezon hayır.
Bu sene zaten yok benim gözümde.
Zaten gidemiyor.
Ama işte ne olacak?
Zaten.
Ben önümüzdeki seneyi konuşuyorum
Gelecek
Şenol Hoca da ona göre
yani.
sezon bu takım gelecek sezon bu kadro yapılanması yetmez.
planlama yapıp iskeleti kurup tabii ya zaten
Yetmez.
Ha işte benim sorunum işte.
Fenerbahçe Galatasaray'ın gerisinde.
Sen şimdi Hacı Ahmetoviç'le onunla bununla sen onlarla mı gideceksin yani?
Ben Başakşehir maçı özelinde konuşuyorum.
abi zaten Şenol Hoca onun planlamasını yavaş yavaş yapıyor. Bakıyor, deniyor oyuncuları. Ama işte takım kötü oynuyor. Şimdi farklı bir şey diyecektim. Şimdi Bermuda üçgeni dedim ya, bu çok önemlidir takımlarda. Merkez orta saha o üçgen. 2, 4, 2, 3, 1'de 2 tane.
Oraya uçak düşünce kayboluyor.
Evet bravo.
Tehlikeli bir şey değil mi ama yani?
Efendim abi?
Bermuda.
Bermuda üçgenine uçak düşünce kayboluyor.
Yok yok ya şimdi <laughs> Bermuda üçgeni çok önemlidir.
Aslında tehlikelidir orası yani.
Şimdi şu anda lider kim abi?
Galatasaray.
Galatasaray'ın gerideki Oliveira, Torreira, önde Mertens, değil mi?
Bravo.
İşte o Bermuda şeytan üçgeni orası aslında.
Muazzam.
Evet. Sen niye üçgeni kuramıyorsun ya?
Yani işte sezon başından beri ama işte sezon başından beri değerlendiriyoruz, konuşuyoruz.
Ben de sorduğum soru o. Ama planlarken onu düşünmüyor musun yani? Yani adam Torreira'yı getiriyor, sen Hacı Ahmetoviç'i alıyorsun.
O zaman abi sevgili transferden sorumlu sevgili Ceyhun Kazancı'da problem var o zaman. Yani ekibi abi Şenol Hoca kurmadı ki bu kadroyu.
Onda mı var, Şenol Güneş'te mi var? Şimdi bence burada Hacı Ahmetoviç'i Şenol Güneş mi istedi, Ceyhun Kazancı mı istedi?
İşte Şenol Hoca istedi. Şenol Hoca istedi.
Ha, bitti.
Ama seçenek de önemli. Kusura bakma, ben senin önüne şimdi Oliveira'yı, Torreira'yı veya Hacı Ahmetoviç'i sunarsam Şenol Hoca da tabii Oliveira'yı, Torreira'yı ister. Ama senin önündeki seçenekler ne?
Ne koydular acaba?
Ne geldi? Anladın mı? O açıdan da düşünmek lazım.
Sen biliyorsundur.
Çok ön yargılı bakıyorsunuz abi bazı şeylere. Yani bazı şeyleri de değerlendirmek lazım.
Mesela şunu söyle bana mesela.
Neler sunuldu? Hangi oyuncular seçenek olarak hocaya verildi?
Yani bravo.
Şimdi hocaya Elneny deseler Hacı Ahmetoviç mi Elneny mi isterdi?
Peki bir şey diyeceğim.
Hoca devre arası yok mudur Beşiktaş'ta Şenol Güneş?
Vardı.
Transfer zamanı.
Vardı işte onu diyorum. Yani ne olursa olsun bu kadar güçlü gelmiş Şenol Güneş.
Yani bu hamleleri senin
Basın toplantısını hatırlıyoruz. Sen, bu falan başkan, Ceyhun Kazancı, o Şenol Güneş Hacı Ahmetoviç istemeden transfer eder mi? Yani bence Şenol Güneş'in tercihi bu Hacı Ahmetoviç.
tabii tabii.
Ve yapılan 5 transferi de
Abim ben
Şenol Hoca gerçi çok karışmıyor bu transfer işlerine.
birebir Şenol Hoca istedi.
Babacığım Şenol Hoca
Benim hani
Birebir Şenol Hoca istedi 5 transfer.
bravo, hepsinde Şenol Hoca istedi. Ben de onu duydum, biliyorum, haberim var, kesin bilgi.
Yani o mesela Rozier varken Onur'u istiyor.
Ama ya istiyor.
Evet. Evet. Açık açık söyledi zaten ya.
çok tuhaf abi.
Katar Dünya Kupası arasında dedi ki Kayserispor'la Onur'u çok beğeniyorum dedi.
Dedi.
Evet.
Hatta Kayserispor metin yayınladı. Nasıl lisanslı oyuncumuz var.
Tamam ben de biliyorum. Ben zaten bunu sorma tek sebebim şu. Ben de biliyorum ne oldu. Nedenini
Koliydi.
Hoca evet Umut Meraş'ı da çok beğeniyordu hoca biliyorsun.
soruyorum abi.
Hacı Ahmetoviç için bekleyin.
Ha, değil mi işte? Yani sen şimdi Rozier'i tukaka yaptık biz. Rozier'i bu takım, bu ligin bana göre hani belki Sacha Boyd'la falan şu anda birebir en iyi
Bir de senin oyuncun
Sen ciddi misin ya?
oyuncusu.
Sen ciddi mi?
%100 ciddiyim.
Şu anda yani son
yani şampiyon olduğu seneyi
Ya
performansına göre mi konuşuyorsun?
diyor.
performansı falan bilmem abi. Performans hocanın bak.
Bir dakika. Ama abi şans geldi, ne oynadı ya?
Ben futbolcunun kapasitesine bakarım.
Tamam tamam da ben de çok yetenekli diyorum, kapasiteliydim ama sonra ne
Başakşehir'i yendiler işte.
Sen defansif tarafın yoktu.
oldu?
Seni 3-5'te oynattılar.
Tamam da son zamanlarda, son dönemlerde ne oynadı Rozier abi?
Şanssızlığın oydu senin.
Yani bir şey oynamadı ki, bir şey vermedi. Rozier büyük ihtimal Gezal olmadığı zamanlar sahada yoktu.
Yani sen mesela Rozier'in ölüsü Umut'tan daha iyi, Onur'dan daha kötüdür diyorsun sen. Ölü Rozier.
Ya.
Ben ölüsü oynar diyorum ben de. Benim görüşüm bu tabii canım.
Yok abi adam yani tamam kötü maçları var kesersin ama Beşiktaş'ın şampiyonluk kadrosunda oynamış adam.
Ya, beğenirsiniz beğenmezsiniz. Ya onu söylüyorum ben sana, Rozier vazgeçecek oyuncu mu Allah aşkına ya?
Bir de
Kötü oynayabilir belki.
ciddi bir para vermişsin. Mukavelesi var.
Ya adam daha kaç yaşında bu adam?
Senin oyuncun.
Bu adamı
Şimdiden bunu gözden çıkarmak çok erken.
Abi
Onur yalnız Kayserispor'da sağ önde oynadı. Belki sol bek de oynayabilir. Yani çok yönlü bir oyuncu.
mesela bugün Onur'un her topta adamı kaçırdığını, her topta arkasını kaçtığını falan gördüm.
Milli takıma da alındı.
Evet.
bazen ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ki Onur'u da beğeniyorum ben de bu arada. <laughs> O yanlış anlaşılmasın.
Yani şu anda siz galiba Beşiktaş'ın son 7-8 maçını izlemediniz.
Fena topçu değil Onur. Hiç problem değil abi.
Rozier'le oynadığı dönemleri izlemediniz.
7-8 maç.
Hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ben şunu söylüyorum.
Tamam da ben seni anlıyorum. Rozier Onur'dan daha iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorsun. Değil mi?
Kesinlikle
Kesin.
Evet öyle.
Ben de seninle hemfikirim.
düşünmüyorum zaten.
Ama formda iyi olan bir Rozier bence.
Ama kötü oynuyor.
İyi olan, formda olan bir Rozier kesinlikle.
Ama ben buradan anladığım, ben
Ama Rozier 8-9
Çok iyi sağ.
şunu diyorum.
maçtır sahada yok. Hiçbir şey vermiyor.
İyi oynarlarsa.
Ben çıplak gözle 3-4 maçını izledim.
Rozier, ben de şuna soruyorum.
Kaçak güreşiyor sevgili Göktuğ.
Rozier, ya benim düşüncem.
Bazen de bazı oyuncuları kulübeye çekeceksin, yani uyarman gerekiyor.
Mesela nasıl Zayis gidecek değil mi? Hepimiz hemfikiriz. Sanki Rozier'i de bence yolcu edecek gibi hissediyorum ben.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi?
Ben onun için soruyorum bunu. Yoksa tabii ki
Öyle gözüküyor değil mi?
Sağ beki bırakalım mı?
kesersin abi. Kesilmeyecek oyuncu var mı dünyada?
Sağ bek yerine başka bir oyuncu daha söyleyeyim. Şenol Hoca'nın istediği. Alınmayan galiba tek oyuncu.
Kim abi?
Mia Zayis.
Sağ bek değil abi, orta sahada.
Sağ beki bırakalım dedim.
Ha.
Yani Mia Zayis alınsaydı belki Hacı Ahmetoviç alınmayacak. O çok önemliydi yani. Mia Zajc'ı belki hala almak istiyor sezon sonu.
Yok var. Zaten sezon sonu free'den alınıyor bildiğim kadarıyla. Birisi alacak yani.
Free oluyor da hala Fenerbahçe'yle görüşüyor.
Abi Atalanta'dan Bentaleb olacaktı. Hacı Ahmetoviç olmasaydı onu da istiyorlardı.
Yani o oyuncunun olma olasılığı da vardı. Yani Zajc'la ilgili çok fazla hocanın istekli olmadığını duydum ben.
Ya Şenol Hoca belli sabit fikirleri olan bir teknik adam. Ben sana söyleyeyim, belli oyuncular, güvendiği oyuncularla çıkmak, tanıdığı oyuncularla oynamak istiyor. Şu an benim gördüğüm o. Senin dediğin şu konuda çok doğru. Şimdi N'Koudou, Dele Alli bunlardan daha 10 hafta 12 hafta varken vazgeçti. Sildin gitti.
Onu diyorum ya, benim dediğim o ya.
Şimdi paralar da gitti. Çok keskin bir karar verdi. Evet belki performans alamadın.
O da olabilir. Onda saygı duyarız.
Alamayabilirsin. Ama bu kadronun içerisinde olmalılar. Yani bu adamlar sonuçta bir şeyler ödeniyor ve bir şeyler verebilir. Bu kadar da kötü olamazlar herhalde. Ben yani mesela seneye hocayı ben kafa yapısını bir Ozan Tufan'ı kesin Beşiktaş'a almaya çalışacak. Acun verirse tabii.
<laughs> Anlaşılır.
Ya iyi bir para olursa.
Bakarlar canım, teklife bakarlar öyle.
Ama yani bakıyorsun işte hoca onu çok tutuyor. Herkes onu biliyor. Yani isteyebilir. İstedi de zaten olmadı biliyorsun. Şimdi orta sahada oraya onu şekillendirdiğinde devre arası istemedim zaten Ozan Tufan'ı.
Evet yani seyirci ağır tepki göstermeseydi bugün Ozan Tufan Beşiktaş'taydı bence ki bu kadar da tepki gösterecek bir oyuncu değil bence yani.
İstedi. İstedi. Yine isteyecek. Değil. Yine isteyecek. İyi de oynar.
Ya ben olsam Hacı Ahmetoviç alacağım, Ozan'ı alırdım zaten.
Ama Şenol Hoca'yla zaten Ozan çok iyi, çok iyi anlaşıyor.
26-27 yaşında milli takım oyuncusu. Yani Türk milli takımının oyuncusu, diğeri de Bosna milli takım oyuncusu.
İyi de oynuyor.
Ama son bir yıldır
Biri de Türk.
Ya bu geçmişte tribünlerde falan yapmış olduğu tepkilerden dolayı
Türk milli takım oyuncusu değil. Biraz düştü, sakat.
Ya bir şey diyemem dediğim gibi hani
taraftarın tepkisi geldi. O ayrı bir şey.
Valla Ozan acayip değişik bir oyuncu. Bak çok aşırı yetenek değil ama ne oldu? Fenerbahçe'de oynayamaz. Bitti dediler. Alanya'ya gitti. Geldi döndü herif. Milli takım.
şeyde de şu anda
Sergen Hoca tekrar
Milli takım.
Uç'te de 6-7 tane golü var ya orta sahada.
Acayip. Burada da çok iyi oynuyor. Ulus'ta de müthiş oynuyor.
iyi oynuyor orada, iyi oynuyor.
Yani bu hafta asisti yaptı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Ya yine transfer yapar. Bazı oyuncular bazı hocalarla çok iyi anlaşır. Yani oyuncu iyidir ama bazen de anlaşamaz, kopar.
Ya ben zaten sevgili Evren şunu da
Ozan öyle yani. Bir dengeyi sağlayamıyor.
Duygusal bir yanı var.
Evet.
Ha.
mesela Rozier'de girdikten sonra Onur Rozier nasıl şeydi
Ani tepkileri var.
Çok iyi uyum sağlamadılar.
yani
Yani genelinde, maçın genelinde kötüydü takım. Bir Abubakar, bir Muleka vardı bir şeyler yapmaya çalışan. Bir de Mert kaledeydi. Yani 2 haftadır zaten sahanın en iyilerinden bir tanesi Mert'ti. Abubakar'la Mert. Yani devam bak şimdi. Şampiyonluğa giderken büyük takımlarda en azından 4-5 oyuncu sahneye çıkması gerekiyor. Beşiktaş'ta bakıyorsun 2 tane 3 tane oyuncu çıkıyor. Üçüncü bölgede en azından. Dün Galatasaray nasıl yendi? Zaniolo ile Rashica'yı bir aldı, 2 tane oyuncu bir girdi abi devre.
ama işte Galatasaray'da
Skor aldı.
Galatasaray örnek verme şu an.
şu var.
Hayır genel olarak söylüyorum yani
Zaten Galatasaray şu anda hakikaten dediği gibi hani
O başka bir seviye artık.
oradan oraya, oradan oraya.
zaten şu dönem öyle.
Ya bazen o dönemsel oluyor tabii ki de
Tamam bu sene başka bir...
Bravo, haklı bak, çok
Galatasaray, Beşiktaş. Yok
Ama yani
doğru söylüyor.
dönemsel o. Dönemsel yani dönemsel oluyor.
Şu, bravo, kabul ediyorum tabii ki ama nasıl mesela Muslera ve diğerleri diyorduk kalecide de.
evet.
Takımda da şu anda Galatasaray ve diğerleri gibi oldu.